Samsun, güneşin doğduğu şehir. Karadeniz'in turizm merkezi Samsun. Kış sporları, kayak merkezi ve efsanevi kaplıcalarıyla Samsun bir adım ötenizde. Samsun, sırtını yasladığı Canik Dağları etkisiyle değişen iklimi sayesinde hem yaz hem de kış turizmine elverişli olanaklara sahiptir. Ladik ve Havza kaplıcalarıyla sağlık turizminde, Ladik Akdağ tesisleriyle kış sporları turizminde adından söz ettiren bir şehirdir. iki bin altmış iki metre yüksekliğindeki Akdağ'da kış sporlarının tadını çıkarmak Samsun için artık olağan bir durumdur. Kayak alanlarının ilçe merkezine yakın oluşu ve parke taşlarla döşeli kullanışlı yolları sayesinde barınma, konaklama ve diğer ihtiyaçların karşılanması kolaydır. Her türlü kış sporuna olanak tanıyan Akdağ, Ladik'in en önemli doğa zenginliklerinden biridir. İlçeye sadece yedi kilometre mesafede bulunan Akdağ'ın zirvesinde bin yedi yüz seksen sekiz rakımlı Uzunyazı Tepe ile bin dört yüz dört rakımlı Yemişen Tepe arasında yer alan ve yapımı devam eden Akdağ Kış Sporları ve Kayak Merkezi, arazi yapısı itibariyle çok uzun kayak pisti alanlarına sahiptir. Olimpik kayak alanlarına kıyasla da daha elverişli bir konumda bulunmaktadır. Yazın yayla olarak kullanılan Akdağ, yamaç paraşütü ve çim kayağı yapmak için de oldukça elverişlidir. Akdağ'dan Ladik Gölü manzarası ise görülmeye değer niteliktedir. Samsun turizminde sağlık kaynağı kaplıcaların ayrı bir önemi vardır. yirmi beş Mayıs on üç Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında Atatürk'ün milli mücadele çalışmalarını yürüttüğü Havza kaplıcalarıyla ünlüdür. Atatürk'ün o dönem kaldığı odası eşyalarıyla muhafaza edilerek Gazi Odası olarak ziyaretçilere açıktır. Atatürk'ün Havza ziyaretinde bu kaplıcalardan faydalandığı ve Havza kaplıcalarında şifayab oldum dediği ilçede şifalı sularda dinlenebilir, buradaki otel ve pansiyonlarda konaklama imkanı bulabilirsiniz. Ladik ilçesine on kilometre uzaklıkta bulunan Hamamayağı kaplıcası ise radyoaktif özellikleri nedeniyle gençlik suyu olarak anılmakta olup, suyu otuz yedi otuz sekiz derece civarındadır. Banyo ve içme kürleri için elverişlidir. İlçenin en önemli turizm alanı olan Hamamayağı kaplıcası, suyu ve piknik alanları ve dinlenme tesisleriyle güzide bir mekandır. Kaplıcanın suyu içerdiği mineraller bakımından dünyanın ünlü kaplıcaları arasında yer almaktadır.
Kış yaz, gerek kış sporları olanakları, gerekse yaz şenlikleri ve şifalı kaplıcalarıyla doyumsuz deneyimler sunan Samsun bir adım ötenizdedir.